Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili oğlaklar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Arkadaşlar on beş günlük sürece niyet alıp bu okumayı yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili oğlaklar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Evet sevgili oğlaklar, almanız gereken mesaj ne dedim ve kartı kendine attı. Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi sevgili oğlaklar, genel enerjileri yorumlamak için üç kart çekeceğim. Kılıç onlusu, değnek altılısı ve tılsım onlusu. Şimdi maşallah diyerek başlamak istiyorum siz sevgili oğlaklar için. Umarım bütün oğlak burçları bu kısımda uyumlanır. Maddi manevi bolluk yaşayacağınız, bereket yaşayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Artık ben demeye başlıyorsunuz sevgili oğlaklar. Şu ana kadar kendiniz dışında herkesi düşünmüş olabilirsiniz. Herkesi düşünerek adım atmış olabilirsiniz. Kendinize bir yol çizmiş olabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki artık sıra bende. Hayatımın merkezinde sadece ben varım. Sizin için çok taviz verdim ama hep yıprandım. Ben emek verdikçe siz nankörlük ettiniz. Bakın burada kılıç onlusu büyük bir zorlu sürecin artık geride kalacağını, sizin için büyük bir zaferin yolda olduğunu, bakın bu büyük bir nasip olabilir. Yani e, böyle umduğunuzdan da büyük bir nasip olabilir arkadaşlar. Çünkü tılsım onlusuyla beraber bolluk, bereket enerjisi içerisine gireceksiniz. Maddi ve manevi. Ve artık diyor ki burada değnek altılısı, sahnede kendiniz siz olacaksınız. Ve hayatınızın merkezine artık kendinizi koyacaksınız. Çünkü bu süreçten kurtulduğunuz, bu süreci geride bırakabildiniz. Ve güneş kartı. Şimdi sevgili oğlaklar, güneş sizin için yeniden de doğuyor diyebiliriz tabiri caizse. Maddi, manevi, bolluk, bereket enerjisi içerisinde olacaksınız. Kariyer, iş, aile, ilişki, yani çok güzel enerjiler çıktı ki umarım bütün oğlaklar bu kısımla uyumlanır. Buranın üzerine daha kart çekmek istemiyorum. Ve bakalım diğer kartlar bizlere neler söyleyecek siz sevgili oğlaklar için.
Evet sevgili oğlaklar, bakın iki kart kendine attı. Ölüm kartı, bakın değnek ası, değnek sekizlisi ve değnek dörtlüsü. Resmi bir kurumdan bir haber bekliyorsanız bu bir atama olabilir, bir terfi olabilir. Yani kendi kurumunuzdan bir haber olabilir tabii ki. Ee, çok güzel bir haber geliyor ve hayatınızda yeni bir oluşum sürecine giriyorsunuz. Hareketlenme sürecine giriyorsunuz. Fikirleriniz, niyetleriniz, istekleriniz hızlı bir şekilde gerçekleşecek arkadaşlar. Soyuttan somuta dönüşecek bir sürece giriyorsunuz. Hayatınızda çok ama çok güzel tercihler yapacağınız, ikilemlerden, karamsarlıktan, kararsızlıktan kurtulacağınız ve artık dinlenmek istiyorum. Artık e, biraz kendime vakit geçir, e, vakit ayırmak istiyorum. Geçmişte yaşadığım maddi ya da manevi fark etmeksizin zorluklar, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar döktüm, gözyaşları, bunlar artık geride kaldı ve ben artık rahat bir nefes almak istiyorum diyeceğiniz bir süreç başlıyor. Sizin için bakın ölüm kartı değişim dönüşüm enerjisidir arkadaşlar. Sizin için bakın güneş yeniden doğuyor ve büyük bir süreçte sizin için bitiyor. Burada kartlarımız size verdiği öneri şu, uyumlanan arkadaşlar için. Geçmişte ne yaşadıysanız yaşadı bitti. Takılıp kalmayın, düşünmeyin, suçlamayın, kendinize öfke duymayın. Her şeyin bir sebebi vardı, olması gerekiyordu ve oldu bitti. Sadece bu yaşadıklarınızdan, zorluklarınız ne olursa olsun almanız gereken dersi alın ve yolunuza devam edin. Çünkü evren size çok güzel şanslarla geliyor sevgili oğlaklar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım Şövalyesi, Kupa Prensi, Kılıç Üçlüsü ve Tılsım Dokuzlusu. Şimdi burada size gelecek olan duygusal bir adım var ama bu geçmişten bir kişiden. Yani sizi üzmüş, sizi kırmış, sizin ahınızı almış, size e, sizin size gözyaşı döktürmüş bir kişiden alacağınız bir özür adımı olacak. Bakın burada Kupa Prensi bize şunu söyler. Kişi geçmişte havai enerjilerle hareket etmiş olabilir. İlişkiyi ciddiye almamış olabilir. E, duygularından emin olmamış, ne istediğinden emin olmamış olabilir. Bu yüzden sürekli böyle kişi önceliğini çevresine, arkadaşlarına hep vermiş olabilir. Yani eğlencesine, arkadaşlarına hep böyle bir öncelik enerjisinde bulunmuş olabilir. Ama Tılsım Şövalyesi diyor ki kişi artık ne istediğinin farkında, bilincinde. Olgunlaşmış enerjiyle karşınıza gelecek. Buradaki olgunlaşmaktan kastedilen şey yaşla ilgili bir olgunlaşma değildir arkadaşlar. Kişi bilinçlenmiş bir şekilde, farkındalığa ulaşmış bir şekilde sizi tekrardan kazanmak için bir adım atacak sevgili oğlaklar. Peki konuşturma kartı da çekelim. Uyumlanan arkadaşlar için karşı, kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister?
Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Tek istediğim şey sensin. Son bir kart daha çekelim. Seni seviyorum. Şimdi arkadaşlar kişi ciddi bir ilişkiye hazır olmadığını ya da bir ilişkinin sorumluluğunu e, almaya hazır olmadığını söyleyerek bu, bu tarz bahanelerle size sırtını dönmüş olabilir, sizi kırmış, sizi üzmüş, size gözyaşı döktürmüş olabilir. Ama kişi daha emin adımlarla size doğru bir adım atacak kartlar öngörüsünde. Bakalım başka neler söyleyecek siz sevgili oğlaklar için kartlarımız. Tılsım sekizlisi, tılsım ikilisi, kılıç yedilisi, kupa dokuzlusu, adalet kartı, değnek üçlüsü, imparator, değnek dokuzlusu ve kader çarkı. Şimdi sevgili oğlaklar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki tılsım ikilisi sizi oğlak burcunu temsil ediyor ve değnek üçlüsüyle beraber artık önceliklerini belirle. Kendi hedeflerini gözden geçir. Gelecek hedeflerini gözden geçir ve önceliklerini belirle. Senin için e, böyle hani tabiri caizse maraton diyebileceğimiz bir süreç başlıyor. Yani böyle hareketli olacağınız, üreteceğiniz e, bir süreç içerisinde olacaksınız ve adalet kartı ki hak ettiğiniz başarıyı da kendinize çekeceksiniz maddi ve manevi. İmparator kartı ile beraber ve kılıç yedilisi ile beraber özellikle de Koç burcu baskın olmakla beraber bir de burada e, kova enerjisi var arkadaşlar. E, bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz ve bu kişiye tabiri caizse haddini bildirebilirsiniz. Kupa dokuzlusu ve değnek dokuzlusu yanına gelen kader çarkı. Bir dileğiniz için tek bir adımınız kalmış arkadaşlar. E, bu niyetiniz için harekete geçmek olabilir. Son bir başvuru olabilir. Yani burada tek bir adım kalan bir niyetinizle ilgili artık tamamlanma enerjisi içerisine gireceğinizi söylüyor kartlarımız ki bir kart daha çekelim. Bakın ermiş kartı ve dünya kartı. Bir de kader çarkı geldi. Üçü de büyük arkana kartı arkadaşlar. Yani harekete geç, bekleme, düşünme. Doğru zamanı bekleme. Doğru zaman diye bir şey yoktur. Sadece şu an vardır arkadaşlar. Kendinizden eminseniz, ne istediğinizden eminseniz niyetiniz için harekete geçin. Düşünmeyin. Düşündükçe engeller oluşur. Düşündükçe engeller bulursunuz ve sadece harekete geçin. Niyetinizden emin iseniz. Aziz kart. Sizin bir duanız, bir dileğiniz gerçekleşiyor sevgili oğlaklar. Bakın dua kapınız açık, maneviyatınız yüksek. Bol bol dua edin. Çünkü büyük bir muradınız, büyük bir dileğiniz gerçekleşiyor ve çok güzel hayalini kurduğunuz bir sürece giriyorsunuz. Yani maşallah oğlak burçları, ben daha kart çekmek istemiyorum. Bu okumamda bu kadardı. Umarım bütün oğlak burçları uyumlanır. Sevgiyle kalın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.